Yeşilay Isparta Şube Başkanı Fatih Hakkı Meydan ve beraberindeki heyet, otuz bir Mart yerel seçimlerinden zaferle ayrılan Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'i ziyaret etti. Başkan Başdeğirmen'in geride bırakılan beş yıllık süreçte kente önemli hizmetler kazandırdığına dikkat çeken Yeşilay Isparta Şube Başkanı Fatih Hakkı Meydan, belediyenin verdiği destekle bağımlılıklarla mücadelede etkin bir çalışma yürütebildiklerini kaydetti.
iki bin on dokuz yılında göreve geldiğinizde şehrimizde elhamdülillah çok güzel gelişmeler oldu. Hayırlı hizmetlere vesile oldunuz sizler ve ekibiniz. E, bu noktada da e, ilk dönemimizdeki geçen zorluğa rağmen şehrimizdeki olan güzel hizmetler e, bu yılki yerel seçimlerde de sonuçlarını e, gayet güzel bir şekilde ortaya koydu. Ispartalı hemşehrilerimiz de bu yapılan çalışmaları, takdirlerini sandıkta gösterdiler. E, bizler de Yeşilay olarak, Yeşilay ailesi olarak şehrimize göreve geldiğiniz günden bu yana hizmetlerinizden, S T K'lara olan bakış açınızdan e, son derece mutluyuz. E, şehrimizde de e, sivil toplum kuruluşları ve Yeşilay olarak da bizler çok ciddi çalışmaları sizlerin desteğiyle gerçekleştiriyoruz. E, yapmış olduğunuz desteklerle bugün Beni Dinler Misiniz projesi e, iki dönemdir şehrimizde yapılıyor. E, bugün on iki ilçemizde beş bin iki yüz öğrenciyle hayata geçmiştir. İnşallah yine bu yıl iki bin yirmi dört yılında on iki ilçemizle birlikte yine şehrimizde faaliyete geçirmiş olduğumuz bu projemiz beş Haziran günü inşallah gala, galası olacak. Sizleri de yine aramızda görmekten şimdiden memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ee, yine göreve geldiğinizden itibaren Yeşilay Danışmanlık Merkezimizin yerini tahsisinizle birlikte şehrimizde bağımlılıklarla mücadelede e, bu hastalığın tedavi edilmesinde bir yer kazandırmış oldunuz. Bugün binlerce aile e, burada hizmetlerini alıyorlar ücretsiz bir şekilde. Yeşilay Danışmanlık Merkezimizden kıymetli hocalarımız bugün sizlerle birlikte yine sizlere teşekkürlerini sunuyorlar.
Genç Yeşilay Kulüp Başkanı Merve Koçak, Başkan Başdeğirmen'in kendilerine verdiği destekten dolayı mutlu olduklarını ifade etti.
İlk ziyaretimizi size gerçekleştirmekten çok mutluyuz. Desteklerinizi her zaman hissediyoruz. Bizimle beraber arkamızda olduğunuzu bilmek bize gurur ve mutluluk veriyor. Projelerinizden biz de çok memnunuz bu şehre yeni gelen öğrenciler olarak. Andık Deresi açılışında yer almıştık. Ayrıca etkinliklerimizi düzenliyoruz. Gölcük'te bir etkinlik planımız var. Yani bu tarz yeni projeler ve sizin gerçekleştirdiğiniz projelerle bir arada olmaktan mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Yeşilay'ın örnek çalışmalara imza attığının altını çizen Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, "Biz sizin yanınızda olmaktan her zaman gurur duyuyoruz" diye konuştu.
Sizlerin şehrimize vermiş olduğu hizmeti tabii ki bilmeyen yok. Hem yurt içi hem yurt dışı nerede sıkıntılı, zor durumda bir insan var, sizler onların yanında oluyorsunuz. Onların problemlerini gidermek için uğraşıyorsunuz. Topluma faydalı yeni bireyler kazandırmak için çok güzel katkılarda bulunuyorsunuz. Bağımlılığın her türüyle alakalı çalışmalarınız var. Ekip olarak bunu gönülden, fahri olarak yapıyorsunuz. Bunlar tabii ki çok güzel şeyler. Yaptığınız çalışmaları bizler de takip ediyoruz. Birçok konunuzda da beraber sizlere paydaş oluyoruz. Sizin yapmış olduğunuz her çalışmada görev almak, paydaş olmak, size destek vermek bizleri de son derece memnun ediyor. Çünkü yapılan tüm çalışmalar insan odaklı çalışmalar. Nerede sıkıntısı var, nerede geçimsizliği ve zor durumu var, sizler bunlara yetişiyorsunuz. Öncelikle sizlerden Allah razı olsun. Toplumda çok güzel bir yeriniz var. İşte Merve kardeşim gibi, diğer arkadaşlarımızla beraber olduğu gibi onlar bu işin içinde oldukça bizim de toplumdaki gidişata güvenimiz artıyor. Hani deriz ya, ne olacak bu gençliğin hali, bu gençlik nereye gidiyor? Birçoğumuz bazen bunları konuşuyoruz. Sizi gördüğümüz zaman nereye gittiğini sizlerle daha iyi görüyoruz. Sizler çok daha güzel şeyler yaparak o gençliğin nereye gittiğini bize izah edebiliyorsunuz. Biz sizin her zaman yanınızda olmaktan gurur duyuyoruz. Ve bizlik bir iş olduğu zaman seve seve, gönülden, siz nasıl gönülden koşuyorsunuz, biz de gönülden sizlerin yanında olmaya hazırız. Bu yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı sizlere hem kendim hem de vatandaşlarım ve toplum adına da teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Yeşilay Isparta Şube Başkanı Meydan, günün anısına Başkan Başdeğirmen'e bir tablo hediye etti.